Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ablacığım ben akrabama geldim. Onunla görüştüm. Size haber vermeyi unuttum. Hakkınızı helal edin. Ee, şimdi sizle beraber hani bir video çekilmiştik ya hatırlarsanız. Kedi, Deniz, ben, siz ve eşiniz. Ee, onları şimdi edit yapıyorum. <laughs> Allah'ın izniyle az sonra atacağım. Edit yaptıktan sonra paylaşırım. Ee, ben biraz o gün sarhoş gibiydim. Hakkınızı helal edin. Ee, Ayasofya'ya gittiğim gün işte yirmi dört Temmuz'da bir gün öncesinde işte yolda uyuyamadım vesaire. Ayasofya'ya geldim. O yorgunlukta güneşin altında bir iki üç saat bekledik. Ee, orada bir yandık. Biliyorsunuz kollarım falan hep yandı. Hala sipsiyah. Bakın beyaz ve siyah arasında devasa bir renk farkı var. O yorgunlukta e, akrabamın yanına geldim. Size haber veremedim. E, halbuki haber vermem gerekirdi. Onda gidince fark ettim. Ona rağmen siz gene beni arayıp merak etmişsiniz. Nasılsın? Vardınız mı? Ulaştınız mı? Sağ salim misin? İyi misin diye. Sizden ayrıldıktan hemen sonra koluma aşı vurdular. Ee, Maltepe'ye eşinizin götürdüğü yere gittim. Maltepe'de artık vurulmuyormuş. O eğitim araştırmaya taşınmış aşılar. Maltepe'den oraya kadar gittim. Kartal Eğitim Araştırma var. Oraya gittim. Orada içeri girdim. Fazla sıra beklemedim. Fazla sıra beklemedim. İçeri girdim. E, aşımı oldum. Kadın e, kuduz aşısının yanında bir de tetanoz vurdu bana. Sebebini sorduğumda e, biraz böyle parçalamalı yaralarda tetanoz da vururuz dedi. Yani doktor. Tetanoz da vuracakmış. Uzman doktordu. Tetanoz da vurdular. Hangisi, hangi kolunu az kullanıyorsan oraya vuralım. Oranın omzu dedi. Çünkü tutmayacak iki üç gün. Dedim sol tarafa vurun. Gerçekten de burayı böyle havaya kaldıramıyorum. Çok acı veriyor burası. Daha fazla kalkmıyor yani. Bu kalktığı anda burada bir çok büyük bir ağrı var. Kuduz aşısının olduğu yerde birazcık ağrı var. Kaldırabiliyorum çok rahatça. Onda bir sıkıntı yok. Kuduz aşısını tekrardan vuracaklar. Üçüncü gün, yedinci gün, yirmi birinci gün ve yirmi sekizinci gün toplam altı doz vardı. Bundaki doz miktarı sadece bir diye hatırlıyorum. Çünkü düşünsene ben beş tane daha bunu alsam kolum kopar herhalde ağrıdan. Şu an vurulmasının üzerinden iki gün geçmesine rağmen çok feci miktarda ağrıyor. Değişik bir acı çekiyorum. Öyle yani ablam. Size haber verelim. Hakkınızı helal edin. Ee, videoyu inşallah edit yapıyorum. Bu videoyla birlikte seyredin. Ben Deniz'e atarım. Deniz size gösterir inşallah. Hadi selamünaleyküm. Her şey için çok teşekkür ederim. İki gün beni evinizde ağırladınız. Allah razı olsun sizden. E, altında kalmam. Yani zaten kalmayacaktım da. Kalmadım da hiçbir zaman.
İnşallah karşılığını fazlasıyla veririm. Siz bir karşılık da beklemiyorsunuz biliyorum ama benim iyi insanlara sonsuz iyilik hakkım vardır. O haklarımı kullanacağım Allah'ın izniyle. Hadi selametle. Selamünaleyküm. Videoyu izleyin, biraz gülelim. Abi, abi lütfen.
Baksana sesi çıkmıyor ki.
Bu ablamın sevişi, bu abimin sevişi. <laughs> Çok komik.
Bıyıklarını yalarım bıyıklarını. Kaçmıyor ki.
Abi bak ablam ne güzel seviyor. Bir de sen sev abi bak.
Hareket bile etmiyor. Kaçmıyor bile.
Resmen res, resmen hayvan gözlerini çıkartıyor. Görüyorsunuz sayın seyirciler.
Baba bir de şöyle boydan sev.
Kaçmıyor da hoşuna gidiyor yani. Bak hareketlere bak bak bak. bak.
Boydan sev baba.
Bir daha yap abi. Bak. Biraz daha yapsın abi. Şu önden tam çekerken.
Böyle çok seviyorum.
Allah'ım ya sürüklüyor bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Gene bir şey olmuyor ya. Kaçmıyor yani, hoşuna gidiyor. Allah sanki tezgaha ekmek hamur koyuyor da seviyor gibi oluyor. <laughs>
Sevmeyecek mi diye bakıyor bir de.
Abi ya. Gördünüz arkadaşlar. Kedi sevmez şekilleri. Türkiye'de biz kedileri böyle seviyoruz. Sanki ailemizde bir bireymiş gibi davranıyoruz kedilerimize. Onlar da hoşuna gidiyor ki kaçmıyor. Bakın görüyorsunuz hala oturuyor orada. <laughs> Allah'ım ya. Evet şu an tarakla tarayacağız. Evet. Ee, aa, evet. Dil, şey, ya, e, dilini çıkartıyor.
Hı hı.
Anlık, anlık çıkartıyor. Şöyle alttan çekeceğim. Çok hoşuna gidiyor ha. Vallahi bak.
Çekiyorsunuz onu. Size, siz de sevin.
Çekiyor diye. Aa, evet arkadaşlar yattı şu an. Görüyorsunuz.
Kek oldu.
Üç ayağı vardır bu kedinin. Ee, bir tane ayağı doğuşta maalesef şey doğuşta diyorum sonradan kaza geçirmiş arkadaşlar.
Engel. Bakın.
Çok seviyor taranmayı gördüğünüz üzere. Kedimiz mükemmel. Aygır aygır maşallah. Erkek arkadaşlar bu. Dışarıdan sahiplenilme yöntemiyle e, getirildi eve. Ha, sahiplenen çıktı Deniz. Öbür tarafta cenneti kazanırsın inşallah.
<laughs>
<laughs> Evet görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi kedimizin bir bacağı yok maalesef. Üç bacağı var.
Elini tutup sevdiriyor.
Evet, üç bacağı var. Görüyorsunuz kedimizi. Abimiz kedimizi hamur tezgahında sanki hamuru yoğuruyormuş gibi <laughs> yoğuruyor. O da ses çıkartmıyor. Hoşuna gidiyor ki böyle oynuyor, bakın görüyorsunuz. Sanki böyle e, şey ekmek tezgahında pide yapıyor. Kıymalı pide. Görüyorsunuz yani. Harbi de pide öyle yapılıyor abi. <laughs> Lavaş pide bile. <laughs> Az önce gözleri çıkacak dahi vardı. O derece öyle sevdi. Böyle sert sert. Gene ama e, kedinin hoşuna gittiği için kaçmadı. Çok hoşuna gidiyor. Bakın kendi kafasını koyuyor. Saatlerce böyle taransın istiyor. Benimle ilgilenilsin. Benimle oynasın. Ve şu çok enteresan. Deniz tarıyor. Abi seviyor. Demek ki abinin sevgisi Deniz'in tarağının sevgisinden veya Deniz'den daha önemli ki tekrar abiye gidiyor. Bak abi sen sevme iki dakika. Bak şimdi. İzleyin arkadaşlar. Ha, abi sen sevme. Bir dakika. Abi sen sevme. Bak Deniz tarasın. Bak şimdi o tarağı az zevk veriyor demek ki. Gidecek tekrar bak. Abi yanına abi lütfen sevecek. Bak tekrar oraya. <laughs> Yani yönünü tekrar oraya dönüyor. Tekrardan beni sev diyor. Tezgahta ekmek çeviriyormuş gibi çeviriyoruz, seviyoruz, görüyorsunuz. Hamuru yoğuruyoruz. Ama gene <laughs> oraya gidiyor. <laughs> Abi bir tane daha vursana poposuna. Bak poposuna vurdu bak. Bak. Sert seviyor abi. Sert sevgi seviyor. Yumuşak sevgi onu az zevk veriyor. Sert sevgi çok sevgi veriyor. Çok zevk veriyor buna. Bal ismi. Gözleri de bal gibi. Görüyorsunuz tekrar gidiyor. Abi beni sev. Ah, gitti bak tekrar yönünü döndü o tarafa. Bak. <laughs> Tekrar yönünü oraya döndü. Abi beni sev. Allah'ım ya. Bak. Hı. Efendim. Efendim. İyiyim, kedi seviyoruz. Kedi seviyoruz.
Çok alçak.
Efendim?
Askeri.
He, köpek ısırdı doğru.
Ee?
Evet köpek ısırdı. Kız kardeş.
Tamam al- gittin mi hastaneye?
Yo gitmedim.
Niye?
Niye gideyim? Köpek köpek. Bir şey olmaz. Köpekten ne olacak? Biz insandan korkuyoruz. Köpekten değil. Vallahi ısırdığı dakika annemden korktum yemin ediyorum.
Abi,
Annem acaba ne der?
abi saçmalama, gidip kuduz aşısı yaptırsana.
Tamam yaptıracağım da ben şey demek istiyorum. Köpek ısırdı. Yemin ediyorum köpek ısırdı dakika annem şimdi bana ne diyecek diye annemi düşündüm. <laughs> Kafaya, kafaya vurdum ama. Ona kızıyor ya. <laughs> Efendim. Efendim. <laughs>
Gidip, gidip kuduz aşısı yaptırsana ya.
Tamam tamam gideceğim abi. Tamam. Görüşürüz.
Sen değil abi. Onun geçerliliği on iki saat. on iki saati geçtiyse eğer köpek kuduzsa hakikaten ölürsün.
Hah.
Kendin bilirsin yani.
Abi biz ölümden korkmuyoruz ki. Ölüm bizim için bir kurtuluş.
Ya.
Tamam tamam gidiyorum şimdi hastaneye gidiyorum. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Pepsi içiyor Deniz. Dünyadaki en zararlı ham madde içiyor görüyorsunuz. Şeker ve kola yani.
Miydi?
Görüyorsunuz. Efendim?
Efendim, sokak köpeği miydi?
Ben... Abim evet, sokak köpeği köpeği gibi bir şey. Abim görüşürüz, tamam ben gideceğim hastaneye. Hadi Allah'a emanet ol.
Zaman geçirmemen lazım. Bak aşı tutmayabilir eğer kuduz köpek, köpek kuduzsa.
Sen,
Eğer köpek kuduzsa köpeği isteyecekler senden yani. Bir de nereden bulacağım düşün.
e sen beni sevmiyorsun. Ben ölsem üzülmezsin ki. Niye şimdi üzerime düştün?
Ya kapat Allah'ını seviyorsan ya.
<laughs> Şakası yok, yoksa kapatmaz. Sonra da Allah <laughs> yorar. Onu dedim ki kapatsın diye kapattı. Görüşürüz arkadaşlar. Pazar. Bu arada görüyorsunuz Ayasofya'da e, yandım. Bakın şu kolumun bu yüzü beyaz. Görülüyor. Kolumun öbür yüzü bakın kırmızı. Feci miktarda bir yanma meydana geldi. Abi şurayı bir yukarı doğru sıyırabilir misin? Bakın şimdi görün arkadaşlar. Evet, beyaz ve siyah. Anlayın yani. Kırmızı ve beyaz. Ayasofya'da namaz kıldık, biraz bizi yordu abi.
Ayasofya'da kılmadın. Ne yalan söyleyeyim?
Abi vallahi Ayasofya camide, camide kıldım abi.
Hayır abi. Ya git yalan söyleme ya. <laughs> Niye yalan söylüyorsun
Meydanda kırıldı.
Dışarıda kıldım, yer yoktu. Allah aşkına.
ya? <laughs> Allah'ın sokağı, Allah'ın sokağında kıldın.
<laughs> Ama kılacağım.
Ya Beyazıt'ta kıldın caddede.
Yok vallahi çok yakındım abi. yüz metre, iki yüz metreye vardı ya yoktu.
Tamam meydanda kıldın işte.
İşte bugün kılacağım.
Sultanahmet Meydanı'nda kıldık.
Gidiyorum. Gidiyorum bugün Ayasofya'ya tekrar gidiyorum abi.
Sultanahmet Meydanı'nda namaz kılmış, Ayasofya namaz kıldım. <laughs> Millete bak ya.
Abi içeri içeri giremiyoruz.
Ya ben o, o zaman niye gittin sen peki?
üç yüz elli bin kişi abi içeri giremeyeceğimize göre dışarıda kaldık. Doğru. Bugün gidiyorum ha. Bu abim bana bunu yaptı diye vallahi billahi gideceğim şimdi. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.
Millet meydanda namaz kılmış, Ayasofya namaz kılmaya gitti.
<laughs> Deniz. Abla video bitti. İnşallah beğenmişsiniz. İnşallah Deniz de beğenmiştir. Abi de beğenmiştir. Bu arada unutmadım. Ayasofya'da kıldığım ilk seccadeyi sen vermiştin bana. Teşekkür ederim. Bunu dünyanın her yerine taşımayı düşünüyorum inşallah. Bir seccadem daha var işte Tayland'da. İlk onunla başlamıştım. Onu Tayland'da bıraktım. Bunu çok teşekkür ederim ablam. Yani büyük bir özlemle Ayasofya'nın açılışını beklemiştik. Her ne kadar abi sen dışarıda kıldın, içeride kılmadın dese de üç yüz elli bin kişi yan yana geldiğinde o alan sonuçta Ayasofya'da kılmış olduk. Ben çok yakındaydım Ayasofya'nın. Bir yüz yüz elli metre kalmıştı. İlerleyemedim. Kıldık işte. Allah kabul etsin. Bu ilk seccadem ablam. Ayasofya'da kıldığım seccade. Bunu her zaman başım gözüm üstüne saklayacağım. Teşekkür ederim ablam. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Sevabı da inşallah sana gitsin bundan sonra kıldıklarımın. Çünkü seccadeyi sen verdin bana. Bu da sonuçta bir amme hizmetidir. Sen bana verdin. Ben kılıyorum. Tamam, bana sevap geliyor. Ama veren kim? Sensin. İnşallah sana da gidiyor. Allah'a emanet ol ablam. Teşekkür ederim bir kez daha. Hoşça kalın.